Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Nereye geldik bugün İpek?
Mr. D.
Mr. D'ye geldik arkadaşlar. İpek sana bir şey söyleyeceğim yalnız. Buradaki güvenlikçi dedi ki CartoonCat varmış AVM'de. O yüzden dikkatli olun dedi. Haberin var mı senin İpek? Yani ne yapacağız biz bu durumda?
Bilmiyorum ki, gidelim.
Hadi bakalım. Ay ne kadar güzel değil mi İpek?
Evet, melodili.
Evet, melodili. Bunlar ne ki acaba? Defter falan mı?
Aa, evet, defter.
Çok güzel.
Aa, işte.
Aa, düşürdün İpek.
<laughs>
<laughs> Neyse artık değil mi İpek'cim?
Evet.
Şimdi bunlar da kim bilir kaç paradır acaba? Fiyatları da yazıyor. Hadi bakalım gidelim biz, yürüyelim.
Aa, çok güzel.
Aa, evet İpek bunlar da güzelmiş.
Ay, çok tatlı.
Evet hadi gidelim bakalım başka neler varmış. Aa, burada çiçekler, yapay çiçekler değil mi İpek?
Evet.
Aa, çok güzel. Baksana burası çok kalabalık değil bugün. Değil mi?
Ay, çok güzel burası.
Ne tarafa doğru gitsek acaba biz?
Arka yana, ay, önümüze dönelim. Orada güzel bir şey vardı.
Bak bunları biliyor musun sen? Bak bunlar ne biliyor musun?
Pofidik pofidik. Pofidik pofidik.
Pofuduklar, evet. Pofuduklar maalesef, pofuduklar. Ay bunlar aa, çok güzel kalemler İpek.
Aa! <laughs>
Çok tatlış. Bunlar da güzelmiş ama yeni çıkmış. Ben bunu daha önce görmemiştim burada. Sen gördün mü?
Evet, bu yoktu.
Evet. Bak.
Baloncuk.
Aa, evet İpekciğim. Bu baloncuklardan bize zaten almıştık daha önceden değil mi?
Ama benim içime kaçmıştı baloncuk.
Evet. İpek. Bak burada bebekleri gördün mü?
Çok güzel.
Güzel mi?
Evet.
Bak burada çirkin bir tane bebek var. Ay çirkin Barbie. Allah'ım ne kadar tuhaf ya. O ne İpek?
Bak ne buldum. Oyuncak hikayesinde bir tane vardı. Al.
He, bu o mu?
Evet.
He, bunlar da kutu oyuncaklar. Bakın arkadaşlar çok çeşit var burada.
Evet.
Değil mi İpek?
Evet.
He, neler varmış? Yeni gelen şeyler var mı acaba? Bunlar ne? Aa, bunlar da kum boya mıydı?
Evet. Aa, bak simli.
Evet, simli de varmış. Gerçekten çok güzel. Neyse gidelim bakalım. Ama bu şeyde bunlar da kutu oyuncaklar. Ay, karton. Aa, İpek. İpek, CartoonCat gelmiş.
Ne?
Evet baksana.
Ay, çok kötü bakıyor.
Görüyor musun? Ne yapıyor burada? Güvenlikçi de söylemişti CartoonCat gelecek diye. AVM'de dolaşıyor diye.
Evet.
Ay ne yapacağız? Hemen gitmek lazım.
Ay, çok korkuyorum.
Evet. Bence gidelim. Sen burada kal CartoonCat. Biz gidiyoruz. İpek hadi gidelim buradan. Baksana halen bize bakıyor. Neyse. Bunlar ne böyle İpek? Ah.
Beslenme.
Beslenme şey değil mi? Ben sana bunlardan alacaktım ama bizim istediğimiz bunlarda yok. Ben bunlardan istemiyordum. Hani böyle bir tane değişik bir model vardı ya.
Ha, sen dediğini anladım.
Bunlar evet bunlardan değil. Ben bunlardan istemiyorum. Başka yok mu acaba ya? Elif başka var mı acaba? Ha, bak ablan gösteriyor ama yok bunlar da değil.
Yok, bunlardan da istemiyorum. Başka yok mu acaba İpek?
Bilmiyorum ki.
İpek sen nelere bakıyorsun şu an bakalım. İpek nelere bakıyor arkadaşlar? Ne var başka? Nereye gidelim? Aa, bunlar ne İpek? <laughs> Evet, evet bunlar direksiyon.
Direksiyon araba. <laughs> Otobüsün tekerleği var.
Evet. Aa, çantalar da çok güzel. Aa, İpek.
Efendim?
Cartoon Cat orada.
Ne?
Evet, bak oraya sıkışmış. Oradan bize bakıyor.
Ay çok kötü.
Ya bu bizim hep karşımıza mı çıkacak İpek? Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki.
İpek gitme. Gel buraya.
Ya gideyim.
Hayır hayır gitme. Sana bir şey yapar. Çabuk buraya gel İpek.
Ya of.
Hayır İpekçim olmaz.
Of.
Hadi devam edelim. Bakalım başka neler varmış. Gel şu tokalara bakalım mı?
Olur.
Arkadaşlar tokalar da çok güzel gerçekten. Ama burada hangi toka güzel bilmiyorum. İpek bundan senin vardı sanki değil mi?
Ama ben çok kötü.
Beğenmedim mi?
Bak ben bunu sevdim.
Ha, bu da güzelmiş. Evet. Başka? Başka da güzel yok. Gel başka yere gidelim. Burada ne var? Bakalım bakalım.
Bakalım.
Ay yine mi buraya geldin İpek?
Ya çok seviyorum.
Sürekli buradasın ama ya. Olmaz ki böyle. Arkadaşlar.
Karton Cat yine oradaysa.
Ne? Cartoon Cat orada yok. Bak burada çok güzel çantalar var, gördün mü?
Aa evet, çok güzel, minnak minnak.
Küçük küçük çok şeker bir çantalar. Ne diyorsun İpek? Duymuyorum.
Cartoon Cat orada.
Aa, nerede? Aa, arkadaşlar Cartoon Cat gelmiş. Yine orada. Hay Allah'ım. Çantaya mı baksam, Karton Cat'e mi baksam ne yapacağım anlayamadım. Cartoon Cat git artık buradan. Ne yapacağız İpek ya?
Ah, bilmiyorum.
Biz en iyisi bu AVM'den gidelim. Gerçekten yani bu Karton Cat'ten kurtulamıyoruz. İpek gel buraya arkadaş.
Bak anne, benim boyama kutumdaki o kedi.
Evet. Aa, evet. Beslenme şey kalem kutundaki değil mi?
Evet.
He, doğru söylüyorsun.
Çok güzel.
Evet hadi gidelim biz buradan. İpek.
Efendim.
Cartoon Cat gitti değil mi?
Ben oraya gidiyorum.
Aa bu kim? Ha, o Cartoon Cat gitti oradan. Gel bu tarafa. Başka yere gitti kesin karşımıza çıkacak bir yerden ama nereden çıkacak bilmiyorum gerçekten. Devam edelim. Burada neler varmış?
Burada aynalar var. Bak kendim görüyorum. Elimde çiçeklerim.
Ha, evet aynalar var. Bakalım arkadaşlar Karton Cat'ten şu an kurtulduk. İpek gene ne gördün?
Çok tatlı.
Ha, bunlar da şey değil mi? Neyse devam edelim biz. Ne diyorsun İpekciğim? Bir şey mi diyorsun?
Hayır yani çok güzel buradaki eşyalar.
Evet. Ama Karton Cat'ten de kurtulmamız lazım.
Evet.
Karton Cat'ten kurtulduk gibi sanki, yok artık gelmedi.
Ama bilmiyorum, daha da gelin. Aa, kalem tıraş.
Aa,
Ben bunlardan çok istiyordum.
bu kalem tıraştan mı?
Evet bak.
He.
Çok tatlı.
Ne yapılıyor bu? He, ne yap?
Ne yapılır? Kalem açılır.
Ay düşürdün İpek yere.
Ben bugün bir şey var.
Her şeyi düşürüyorsun sen bugün ya.
Sen her şeyi bugün düşürüyorsun İpek.
Evet.
Hadi çıkalım. Aa, Cartoon Cat oradan bakıyor.
Ay!
Allah, AVM'nin dışına çıktı arkadaşlar. Bizim buradan devam hemen çıkmamız gerekiyor İpek. Cartoon Cat dışarıdaydı, sen görmedin.
Ben beslenme aldım bir tane.
Ha, bunu mu alalım?
Evet.
Tamam, bunu alalım, ondan sonra çıkalım, olur mu buradan?
Olur.
Cartoon Cat'ten kurtulmamız lazım. Onu alalım. Başka neye bakalım İpek'cim? Bilmiyorum, ben aklım Cartoon Cat'te kaldı. Evet bakalım. Aa İpek. Baksana İpek. Çok güzel arkadaşlar. Yılbaşı süslerine bayıldım. Bakar mısınız? İpek.
Efendim.
Gel bakalım başka neler varmış.
Ben
Göz bandı mı alacaksın? Göz bandı nerede acaba?
şurada.
Ha, bak burada defterler var. Çok güzel defterler var İpek. Gördün mü? O defteri biz zaten görmüştük İpek. Dur bakalım başka ne varmış. İpek göz bandı istiyor. Bir bakalım ki göz bantları nerede arkadaşlar? Aa, burada olabilir mi İpek? Ha gel bak, burada olabilir, gel. Bak burada. Gördün mü?
Yeah.
Aa evet, göz bantları ne kadar güzel. Bakayım, bak bu daha güzel sanki. Daha iyi. En azından göz şekli, gözümüz. Sen de şöyle bir şey de alabilirdin aslında İpek.
Sen bunu al.
Yok, bu daha güzel. Şunu alayım hadi. Gel bakalım şimdi başka ne varmış? Ne? Squishy mi? Ay geçemedim. Yürü bakalım.
Arkadaşlar.
Aa bir şey düştü. İpek onu kaldırır mısın? Burada ne varmış? Evet şimdi bakalım. Aa, burada ne varmış İpek? Aa pomponlar var. Burada makyaj yapıyorsun. Evet makyaj yapıyoruz arkadaşlar burada. Bakayım burada neler varmış İpek. Bir dakika. Aa burada bir şey buldum. Ay sen ne şeker bir şeysin. Çok tatlı. Evet devam ediyoruz. Bakalım. Taraklar da varmış. Çok güzel taraklar var İpek burada. Ay buna bayıldım arkadaşlar. Çok güzel cici taraklarımız da var. İpek nereye gitti bakalım. Aa bunlar da çok güzel İpek. Şu da çok güzelmiş. Bak yumuşacık. Bakayım burada ne vardı? Ha. Burada da şöyle kırtasiye malzemeleri var. Hangisi? Neresi güzel İpek? Hiç güzel değil. Ben beğenmedim. Bunlar var bak böyle. Bence bunlardan bakalım.
Ama bu güzel.
Ha şu güzelmiş. Şu elindeki güzel bence. Evet bence elindeki güzel. Bakayım başka ne varmış. Şunlar da çok güzelmiş. Evet. <clears throat> Evet. Başka ne varmış? Gel bakalım. Ne oldu? Bu ne? Dergi değil o.
Hayır, içindeki şeyler var.
Ha, küçük stickerlar var. Şöyle ayıcıklı falan.
Şaka değil, hayır, oyun.
Gel bakalım bir öteki tarafa şöyle gidelim. Aa bak burada ne varmış İpek. Ne gördün mü? Çok tatlı. Gel bakalım peluşlar bu taraftaydı. Ay burada da çok güzel ciciler var. İpek, peluşlar da var burada. Çok güzel bak. Aa, prenses şeyi var. Tacı var burada. Çok güzel. Aa bu da güzelmiş. Çok tatlı.
Ben hamburger yiyeceğim.
Hamburger. Oo kocamanmış. Bu İpek bu ne? Ah. Bakalım. Aa bak burada şey var. Niloya'nın topları varmış. İpek gördün mü?
Evet.
Bir güneş de çok güzel. Bir güneş alsana eline. Bakayım. Oy çok güzel. İpek ellerinde ne doldurdun sen? Bak bu da çok güzel. Şöyle. Güneş çok tatlı. Onları tamam. Gel bakalım. Hangisi? İpek o güzel değil. Diğer ilk gösterdiğin çok güzeldi.
Bu nasıl?
Onu niye aldın?
Hangi?
Onu hiç beğenmedim.
Hangi?
İlk gösterdiğin evet.
Ha, o mu?
O daha güzeldi. Keşke onu alsaydın. Burada da bakalım çok güzel kolyeler var arkadaşlar. Burada süsler var. İpek başka ne aldın? Bakayım aldıklarına bir bakalım.
Ya fazla.
Yelpaze ne işi var? Şey alalım ya. Neydi? Bir eldiven alalım bence. Gerçi şeyde vardır gratis'te eldiven. Gel bakalım başka ne varmış. Burada şemsiyeler var. Bu taraflarda pek bir şey yok. Burada aynalar var. Çok güzel. Aa, ayna da gözüktüm. Ha?
Ayakkabı.
Ayakkabı mı? Ha, bunlar şey koku. Araba kokuları İpek. Bunlar değil.
Nereye gidelim?
İpek. İpekçim. Sen peluşların yanından çıkamadın mı?
Hayır, şu kediye bak.
Ay, kedi çok güzelmiş. Çok tatlı. Bakayım. Hemen. Bayıldım. Çok güzel. İpek baksana çok tatlı. Kedicik. İyi. Bakalım. Nereye gidiyorsun? İpek nereye gidiyor? Tabii ki de oyuncakların içinden boğuldu arkadaşlar. Evet. Şimdi biz buradan hemen ödememizi yapalım İpekçim. Çıkalım bakalım. Nerelere gideceğiz? Ne oldu? O ne? Puzzle. İpek, bunların hepsi Lego, puzzle. Burada da Lego ve puzzle'larımız var arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi nereye gideceğiz bakalım. İpek, ne yapıyorsun?
Efendim. Kediyi şey yapıyor. Ha, eli oradan çıkardı.
Ay çok şeker. Aa. Kedicik, ne yapıyor bu kedicik? Yemek mi veriyorsun İpek?
Evet.
Arkadaşlar, bakar mısınız?
Düşürdü ama.
Bu kedicik hiç bize bakmıyor. Kedicik, kedicik, neredesin?
Sevdirmek istiyor kendisini.
Aa, çok tatlı İpek.
Ama ameliyat olmuş.
Çok beğendim. Kedicik, senin bak burada maman varmış. İpek sana mama vermiş.
Öbür tarafa gidiyor.
Aa, nereye gitti?
Buraya gel.
Ne tarafa gitti İpek? İpek nereye gitti? Hemen gidelim bakalım.
Bak burada.
İpek nerede? Ay burada çok güzel bir yuvası varmış. Aa, çiçekleri ne yapıyorsun?
Ay, çiçekleri seviyor.
Kedicik. Aa, bu nasıl bir yuva böyle?
Hayır, bu ameliyat olduğu için yanına koymuş hala.
İpek ne yapıyor bu? İpek ne yapıyor bu?
Bizi sevdiğim oyun oynatmaya çalışıyor.
Gerçekten pisi pisi sen ne yapıyorsun?
Bak şimdi.
Bak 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 burada ne var bak. Çiki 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 çiki.
Dur, kutuyu devirecek.
Ah ah. Yukarılara çıkıyor İpek.
Dur anne, kutuyu devirecek.
Çok tatlış. Bakalım şöyle bir çık bakalım şuradan. İpek şöyle bir seyredelim. Ne yapıyor oralarda bu?
Sen perde su istiyor.
Bir şey arıyor sanki. Su mu? Su camda vardı. Oradan bu cama geldi. Bak görüyor musun?
Hayır, ben onu ayrıldığımı görünce o buraya geleceğimi biliyor.
Öyle mi?
Ben çünkü buraya giriyorum ondan sonra.
Ha. Kedicik. O zaman bu kutuda mı yatmak istiyor?
Yok, ameliyat diye yapmış.
Bakayım.
Çünkü kediler ona saldırmasın diye.
Oy. Pis, pis, ne yapıyorsun sen? Çok fena bu, fena bu. Al sev beni diyor İpek. Şimdi nereye gidiyor? Yok bir yere gitmiyor. Kaşınıyor mu acaba bu kedicik? Baksana. Yoksa içeri mi girmeye çalışıyor İpek?
İçeriye girdi.
Arkadaşlar, İpek bir şey söyleyeceğim. Odamıza kim geldi? Elinde sopasıyla. Bak İpek orada Baldi gelmiş.
Ne?
Baldi de kediye bakmaya gelmiş. Baldi sen orada bir bekle, bir Baldi bir bekle sen bir orada dur bir dur. Biz bir kediyle ilgilenelim sana döneceğiz. Kedi, Baldi de gelmiş senin yanına. Sana bir şeyler öğretmek istiyormuş ama bu kedicik ne yapıyor böyle ya? Pist, iyice, iyice kafayı yedi. Aa, kedi <laughs> ne yapıyorsun sen? Pist, açsak direkt yedir ha. Bak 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 görüyor musun İpek bak.
Hala dedi ki o fena dedi.
Bak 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 bak.
İçeriye açınca o hemen girer dedi.
Hemen atlar mı?
Atlıyor.
Bak şimdi bak şimdi bak. Bak bak bak. Açma açma elleme elleme İpek içeri girer. İpek açma. Hayır hayır.
Hayır.
Hayır içeri girerse sonra bir daha şey yapamayız.
Açacağım. Yok, hala alıyor mu?
Yok yok biz almayalım çünkü bize saldırır. Belli olmaz.
Saldırmıyor. Ben bunu sevdim anne.
Ne bileyim ben. Hih, Baldi. Baldi sen orada dur tamam mı? Biz birazdan şimdi seninle de ilgileneceğiz. İpek Baldi seni bekliyor elinde sopasıyla. Ama bizim bu kedicik halen burada. Ne yapıyor bu böyle ya? Bak açıyormuş gibi yapayım.
Ya anne yapma. Ya ben gidiyorum.
Kutunun içine girmesin.
Ya kutunun içine girsin anne ya. Ben onu oraya koymaya çalışıyorum.
Tamam bakayım girecek mi şimdi yine?
Bak kapattı.
Aa bak onu açar o bence. Dur.
Açamıyor.
Açmaya çalışır o. Kediler bilir. Oo, o ses kimden çıktı?
Kedi? O nasıl bir sesti? Bak Baldi seni çağırıyor Baldi. Baldi.
Bak giremiyor.
Baldi. Bu niye buraya geldi? Demek ki karnı aç değil. Bu tarafa gelmiş değil mi?
Hayır, ben girince o buraya geliyor. Halamın şeyi o.
Gerçekten mi?
Anne bak kutuya giremiyor çocuk ya.
Bak girecek şimdi. Bak bak o girmeden.
Girmedi.
<laughs> Ay çok şeker ya.
Ne yapıyorsun ya?
Bak şimdi o kutuyu o da kaldırmaya çalışacak şimdi bak.
Ya.
<laughs> Baldi de seni sana bakıyor İpek.
Bana ne başladı?
Bakayım. Baldi sen öteki odaya git, biz birazdan geliyoruz tamam mı Baldi'cim? Lütfen şu an seninle ilgilenemiyoruz Baldi'cim. Ama birazdan ilgileneceğiz. Çünkü İpek'in elinde de sopa var Baldi. Bak şimdi sana İpek'in elindeki sopayı göstereyim. İpek sen de Baldi gibi oldun. Baldi, İpek. İpek Baldi'nin yanına gitme. İpek. İpek'cim Baldi'nin yanına gitme. Bak yatağın üstüne çıkıyor bu sefer de Baldi. Kedicik sen ne yapıyorsun?
Ya anne ne yaptın ya?
Aa, nereye gitti? Ne yaptı? Çiçekleri mahvetti.
Hayır, çünkü kutusuna giremiyor. O kutuya giremiyor.
Ama çiçeği de mahvetti İpek, görüyor musun? Çok yaramaz bir kedi bu.
Git.
Çok yaramaz bir kedi bu. Ben bu kediyi çok sevmedim. Bütün çiçekleri mahvetti bu kedi. Kedi sen Allah saksıyı da devirdi.
Gelmeye çalışıyor.
<gasps> Ne yaptın sen? Ay bütün saksıyı devirdi. Ay Senem, <gasps> halayı hemen söylememiz lazım.
Değil mi?
Halayı hemen söylememiz lazım birazdan İpek.
Ama kutuyu senin yüzünden çocuk düşürdü. Oturmaya çalışıyor.
İpek benim yüzümden değil.
Senin yüzünden.
Baldi'yi çağırayım da sana birazcık kızsın. Baldi. Baldi hadi gel şimdi sen şuna bir kız tamam mı? Hadi bakalım Baldi geliyor. Kedicik sen şimdi göreceksin bakalım. Baldi sana neler söyleyecek. Hadi bakalım.